İkramiyesi şartlara göre, bugünkü şartlara göre 10 bin verse gene yetmez. Verdikleri nedir? Bir maaş veriyor. %15, 10, 14 bilmem kaç artırıyor. Ertesi gün %38 elektrike zam yapıyor. Bana ne verdi?
1 lira verdiler. O 1 liradan bir kurban alabiliyorduk. Ama şimdi
Alamıyorsun.
Şimdi 2 kilo şeker alamıyorsunuz.
Ya bayram ikramiyesinden ziyade biraz pahalılık önlense, yani bayram ikramiyesi olsa da ne olacak ki? Yani 4 bin verdi, 5 bin verdi. Nihayette gidecek. Ama önemli olan pahalılığı durdurabilmek.
Bir baksa Ramazan ikramiyesi gene yani bir asgari ücret olması lazım. Şimdi asgari ücret zaten onun aşağısında zaten 5 bin ya 3 verecek ya 3,5 verecek. Başka verecek var.
Şimdi bak gidip sen gidip bir çift ayakkabı, sen bir ayakkabı alırsan 5, 6, 7 milyardır. Bir ekmek olmuş 10 milyon. Bir gidip bir borda bir ciğer, bir ciğer nedir? Bir ciğer yiyorsun 150 milyon, 200 milyon bu bölgeden. Yani hani bu verdiğinin, emekliye verdiğin para, para mı? He? Para mı bu? Bu bir çaket 2-3 milyar. Hani bu emekliye verdiğin para, para mı? Bu para mı? Bu emekli bu parayı bayramlık alacak mı? Çocuklar, çoluk çocuklar bayramlık alacak mı? Bazı adamlar var ki 2 aydır daha koyun etini içine, evi içine almamışsınız. Koyun etinin ne olduğunu bilemiyorlar. Yani hangi bu emekli bu ne gerekiyor yani?
Gel millet zengin vallahi, bak elimizde iPhone var. Herkes zengin vallahi.
Valla yani şimdi bu yani bu para mı? En az en az emekli aylık 30 milyar vermek lazım. Hani Allah yardım etsin o kirayla oturan. Kiralık aylık 5 10 milyar, 15 milyar.
Önemli olan pahalılığı durdurabilmek. Biraz esnafımıza iş düşüyor. Esnaf biraz bazı, tüm esnafı kastetmiyorum ama. Genelleme yapmak istemiyorum. Ama bazıları çok zalimce davranıyor. Tamam mı? Bu da emekliye biraz külfet getiriyor. O anlamda ben bayram ikramiyesinin yani nihayetinde devletin bir bütçesi var. 14 milyon, 16 milyon emekli var. Biz kendi hesap açımızdan diyoruz ki ya şu kadar olsun diyoruz. Ama devletin bütçesi var. Yani onun üstüne çıkamaz ki. Biz hadi diyelim ki 20 bin verdi. Sonrasında ne olacak? Bütçe açık verecek. Daha da pahalı olacak. Yani işte kıyaslama yaparsan 5 bin olsa iyi.
O yapmazlar. Emekliye geldiler mi bütçe boşalıyor. Ama başka yere geldi mi bütçe de yükseliyor. Türkiye'miz yükseliyor, yükseliyor. Ama bir emekli hakkını istedi mi diyor ki işte bütçe boşaldı. Ya önce maaşları düzeltsinler. Bu emeklilik ikramiye önemli değil. Önce bir maaşları düzeltsinler. Maaşları düzeltsinler, ondan sonra ikramiye veriliyor, vermiyorlar mı onu kendileri bilir.
Ama zaten şimdi hangi birini söyleyeceksin ki? Şeyi mi söyleyeceksin? Yani emeklilerin mesela bu yaşlı insanları mı söyleyeceksin? Doğalgaz indirimi kaldırdı. Ondan sonra aile yardımı kaldırdı.
Kestiler, kestiler.
Ondan sonra hiçbir şey, elektrik parası aydan aya zamlı. Ondan sonra ne yapıyor? Peki bu yaşlı insanlar ne yapsın yani?
Emeklinin hakkını versinler. Hiçbir yardım da istemiyor.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Hepsi öyle, hepsi. Hangisi olursa olsun, sigortalı olsun, yaşlı insanlar olsun.
Hiçbir şey.
Hepsi çilenin içinde. Vallahi biz senede ben şahsen para aldığım, mesela maaş aldığım gün bir 10 gün yaşayabiliyorum, 10 gün sonra yaşayamıyorum.
Eskiden mesela 1000 lira aldığımızda bir kurban kesebiliyorduk. Şimdi kesebileyim misin?
Peki siz bayramda torunlarınıza harçlık verebiliyor musunuz?
Veremiyorum kızım.
Neden?
Nasıl verim kızım? Ben kiracıyım. Bir aylığa 10-15 milyar şeyin ev kirası aylığı. Nasıl verim? Verilecek bir şey var mı kızım? Genel yani bu maaştan geçinirlerse ben de geçinim. Geçinebilirler mi kızım? Genel 250-300 milyar maaş aylar. Bu emekliye eğer asgari ücretle çalışana verirler 22 milyar. Buna nasıl geçinsin? Geçinebilir mi kızım?
Peki size göre emeklinin hakkı veriliyor mu? Ya da yeniliyor mu?
Verimli kızım. Verimli. Bak ne diyeyim eskiden bak diyeyim 1000 liraya bir kurban kesiydi.
Hı hı.
Şimdi kesemiyorsun kızım. 3000 lira alırsan git bir kurban alabilir misin? Alamazsın kızım. Bana kadar fark etmiş demek.
Yani emekliyi öldürüyor. Çiftçiyi öldürdü. Emekliyi öldürdü. Bu sene esnafa geldi sıra. Onu da öldürecek.
Peki geçen sene bayram ikramiyesi 3000 TL olarak verildi. Bu sene sizce ne kadar verilir?
Doğru. En aşağı zamanına göre 6.000 vermesi lazım. En azından.
Peki sizce verilir mi 6000 TL?
Bilmem, vermezler. Kendilerine yetmezler. Çünkü kendileri masrafına yetmezler. Trilyonları kendileri yerler. Emekliye gelince diyor para yok. Ama ben şimdi torunlarım yanına gideceğim. Nerede getirip vereceğim? O ayın bugün kaçıdır?
Onu.
O onu, bitti. Ne olabilir? Ben şimdi torunlarım, bu gece misafirim torunlarıma. Ben ne verebilirim? Yok ki vereyim.
Peki
ancak kendimi idare edebiliyorum ancak.
Son olarak bizim aracılığımızla neler söylemek istersiniz?
Valla ben Türkiye gidiyor. Benim dediğim bu kadar.
Ve yerel kamerayı.